Herkese merhaba. Captain Tsubasa iki Super Striker'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son Kuzey Kore'yi altı sıfır mıydı? Öyle bir şey yenmiştik. Sırada ise daha zor bir rakip var. Suudi Arabistan var. Bilgi ekranını tekrardan okuyalım. Brezilya diziliminde oynayan bir takım olup kale önündeki kafa vuruşlarında oldukça etkilidirler. Brezilya diziliminde oynuyorlar. Kafa topları çok iyi ve kalecileri de şüpheli olduğunu söylemişti geçen bölüm hatırlarsanız. Şifremi de hemen veriyorum ben direkt. Hiç unutmadan direkt şifrem de bu şekilde. Ee, siz de bunu, bu şifreyi kullanarak benim üzerimle oynayabilirsiniz. Şöyle hemen değişiklikler yapalım biraz. Misugi'yi yine Matsuyama'nın yerine koyuyorum. Onun dışında kadro böyle iyi gibi. Ee, aynen. Kalede Wakabayashi var. Wakabayashi yerine de Wakashimazu'yu koyacağım. Wakashimazu maçlarda etkili olacaktır bizim için. Başlayalım o zaman. Japonya top vuruşuyla başladı. Bakalım özel oyuncuları var mı? Bir takımı test e, geçelim şöyle üstünden. Vulkan diye bir adam vardı ya mangada. Yok, hiçbiri yok. Sadece kalecileri şüpheli dedi. O zaman bize kalecilerini dikkat alacağız. Şöyle bir Tsubasa'yla altın ikiliyi kullanacağım. Ceza sahası dışına düşerse benim için iyi olur. Düşmezse de havadan gelsin. Drive rovaşata vuracağım. Havadan geldi top. Güzel, ceza sahası dışında. Aman abi, üç oyuncu var. üç oyuncuya da bir heel lift. İlkini geçtik. iki de geçtik. Penaltı çıksa da güzel olur. Olmadı. Şöyle kaleci kaleci şüpheli birine benziyor dedi. Yani illaki bir özelliği vardır. Drive shoot çekiyorum üstüne. Oo, Tsubasa'yı uçurdu. Kale boş ama. Kale boş. Şöyle Hyuga çıksın. Tsubasa pas kessin. Tsubasa'yı uçurdu lan herif. Kale boş. Çok güzel. İkizlere geldi. İkizler bu topa vurur. Benim tanıdığım ikizler bu topa iki x vurur. Twin shoot'u vurur. Boş. Arabistan kalesine göndereceğiz topu. Penaltı oldu. Yani vuraydın iyiydi de. Bize niye penaltı yaptırdın? Topa Misugi vuracak. Bak geçen oyunda sağa atladım, sağa gitti. Ulan bir daha mı sağa atsam? Yok, random yapacağım bu sefer. Hatta ben taktik yaptım. Bir tane taktiğim vardı. Allah'ın dediği olur. Sağa çıktı. Vallahi sağa çıktı. Sağa atıyorum. Hem sağ sünnettir. Gol oldu, güzel. Bu sefer gol oldu. Üç kere sağ attım. Üç kere sağ attım. Bir tanesini de tuttu ya.
Allah'ın dediği iyi olur dediğim için oldu tabii ki de. Şimdi Kojiro bu adamı bence ah be. Güzel. Yavaşlattı bayağı topu. Bir kişi daha çıksaydı keşke. Ah, bir kişi daha çıksaydı. yüz seksen boşuna gitti. Kojiro'nun enerjisi önemli bu maçta aslında bizim için. Kay abi kay. dokuz numara Misaki geçti. Tsubasa'ya geçebilecek misin? Tsubasa'ya geçemedi. Ve top ikizlerde çok güzel. Şöyle Hikaru boşta. Kalecinin üstüne çekeceğim Hikaru'yla. Çünkü kalecinin üstüne bayağı bir etkili eagle shoot. Aslında Hikaru'yu da forvete koymamın sebebi de o. Eagle shoot'u güçlü biraz kalecinin üstünde. Bu iş bu kadar. Kartal şutunu kaleye gönderdi. Uzaklaştı top. Kale boş. Çok güzel. Sawada da Suudi Arabistan'ın kalesi boş. Sawada ilk golünü at. Japonya takımındaki ilk golünü at Sawada. Ve iki sıfır oldu. Çok güzel. Hikaru'nun Eagle Shoot'u sayesinde Sawada gol atmayı başardı. Şöyle bu sefer bu sefer çalım at. Bak bu sefer beni kırma. Kırmadı, güzel. Adamsın. Aldığım gibi de Tiger Shoot vuracağım. Neo Tiger vuracağım vallahi. Çok gaza geldim şu an. Neo Tiger. Yemeyebilir bu arada, ben öyle vurdum da. Neo Tiger kaleye doğru gidiyor. Ve üç sıfır oldu. iki saniyede iki gol attık resmen. Çok güzel. Suudi Arabistan karşısında üç sıfır öndeyiz. Matsuyama durdur. İkizler Maso. Yok Sawada'ydı o, pardon karıştırdım. Ee, sen pas kes, sen kay. Kim attı acaba? Masao'yu da geçti. Masao blokladıysa topu çok güçsüz bir verkaçtır bu. Lan ikizleri durdurmuş. Top Jito'da çıkıyorum. Jump özelliğini kullanalım. Wakashimazu'nun yemeyiz herhalde diye tahmin ediyorum. Uzaklaştırdı. Yalnız Wakashimazu yorgun düştü. Aynen. Göğsüne indirdin ha demek. Tsubasa. Blok yapıyorum. Pas attı. Verkaç Wakashimazu ile karşı karşıya gelecekler büyük ihtimal. Kim lan o? Aynen Wakashimazu. Ee, bekliyorum. Bekle yapacağım.
Vurdu kafayı. Wakashimazu hala dengesini kaybetmiş durumda. Çıkıyorum topa. Kahretsin. Helal Wakashimazu. <laughs> Yani şanslıyız. Top Misaki'de şimdi yeni bir gole doğru gidiyoruz. Dın dın dın. Şöyle bir golden combo yapacağım. Yerden gelirse jumping volley deneyeceğim. Bakalım kaleci bu şuta karşı ne yapacak, onu merak ediyorum. Ama havadan geldi top. Maalesef ki havadan geldi. Yapacak seçenek yok. Rovaşata'ya kalkıyorum. Taro Rovaşata'yı vuruyor. Ve kaleci yumrukladı. Top onlara geçti maalesef yine. Tsubasa durdurdu. Güzel. Kayıyorum. Pas attı. Normalde pas kes yapacaktım. Lan belki kayar. Direkt kay yaptım. Jito orada çalım yaparsan sonun kötü. Ya ben demiştim çalım yaparsan sonun kötü diye. Şöyle kime atalım şu topu? Tsubasa'ya gönderelim. Kalecinin üstüne bir de bir çalım deneyelim değil mi? Heel lift. Acaba Misugi buna çalım atabilecek mi? Ben onu merak ediyorum. Misugi'yi de deneyeceğiz. Şöyle. Normal çalım atayım bir bunlara. Penaltı. <laughs> Buna Tsubasa vursun hadi yeter. Misugi çok gol attı. Buna Misugi vursun. Şey Tsubasa vursun. Bu sefer de ortaya atıyorum al. Gol. dört sıfır. Japonya geçtiğimizden beri maçları çok kolay bir şekilde yeniyoruz. Buradan Japonya takımının zaten gücüne bariz bir şekilde anlayabilirsiniz. Tsubasa çıktı ama kesemedi. Hikaru çıktı. Kay Hikaru. Ve aldı topu be. Hikaru musun be? Helal olsun. Reis defans zaten aslında. Orta saha oyuncusu normalde Hikaru. Ama biz forvette de kullanıyoruz. Forvette de çünkü işimize yarıyor. Tsubasa olmasa takım kaptanı zaten Hikaru.
Matsuyama'da dört numara. Çalım geçmez bence ama bir deneyelim. Oo, attı. Güzel. Kalecinin üstüne bir eagle shoot. Kaleci kalede dikkatli. Matsuyama eagle shoot için hazırlanıyor. Bu şutun animasyonu çok güzel ya. Ben çok seviyorum. Top gene uzaklaştı ve kale boş. Tsubasa'ya alçaktan geldi. Twin shoot vuracağım. Twin shoot. Hadi Taro. Bu topun patlama ihtimali yüksek. Direkt oldu ama. <laughs> Top Jun'da. Jun yapıştırır kaleye ya, ben biliyorum. Jun yapıştırır abi. Affetmez yani. Baksana herifin düz şutunu bloklayamıyorlar. Böyle bir oyuncuydu işte Jun. Yalnız kaleci çıktı anasını satayım. Hadi la. Al işte. üç kişi bloklayınca topu kaleci de artık çıktı topa. Çık abi. Top gene bizde. Kojiro Hyuga'da. Enerjisi kaç Hyuga'nın? Kaleciye çalım deneyeceğim. Kaleciye çalım deneyeceğim. Süper drip deneyeceğim. Force drip. Süper drip ne lan? Force drip. Hyuga uçtu. Kale gene boş. Ulan bir gol olmuyor ki anasını satayım. Vallahi bir golü bulamadık. Tsubasa ile bir drive patlatamıyorum. Oo, enerjisini bitirmişim ben bu adamın. Neyse geriye dönelim. Hocam maçı bitirsin be. Misugi'nin enerjisi beş beş gidiyor bu arada. Herkesin enerjisi üç üç azalırken Misugi'nin enerjisi beş beş gidiyor. Bunun sebebi kalp hastası olması zaten. Ve dolarken de bir bir doluyor. Takım verilerinden şöyle değişiklik Hikaru'yla Misugi'nin yerini değiştiriyorum. Misugi aktif oynasın ikinci yarı. Onun dışında değiştirebileceğim isim Sawada değil de Sano'yu oyuna alıyorum. Sano'nun da Jito ile kombinasyonları var. Fena da değil. Onun dışında soru maçıya bakalım abi. Yok bunları. Hı hı. Kaleye de Wakashimaz dursun kalede ya. Wakashimaz dursun maç kalede. Suudi Arabistan başladı tekrardan. Bu son maç olabilir belki ya. Bir maç daha var mı bilmiyorum ama Güney Kore miydi o? Sanırsam son maç ya Güney Kore ya da bu. Lee kardeşler Güney Kore hakkında mı konuşmuştu ya? Yoksa Kuzey Kore mi? Büyük ihtimalle Güney Kore'ydi o ya. İkizler gene aldı topu.
Dın dın di di dın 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 di di dın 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 dın. Jun Misugi ilk hatanı yapmak üzere gidiyor. Belki de ilk gol olacak. Hiç bilemeyiz. Oy. Direkt durdurdu ama sen tık. Sen fıssın kardeşim. Sen geçemezsin Misugi'yi. Alamazsın topu ondan. Kaleciyle bir çalım deniyorum. Uzaklaştırdı kaleci. Top onlara geçti. Ama kale boş. Misugi sana pas kessin, Misugi çıksın. Ve top boşta. Kale de boş. Ee, şöyle direkt şut gönderiyorum kaleye ben ya. Ve kaleye doğru gitti. Lan. <laughs> Ulan yani hep niye böyle oluyor ya? Vallahi bu şanssızlık çok var bende. Abi ne zaman vursam girmiyor yani kaleye, boş kaleye. Fark etmişsinizdir zaten. Kolay kolay gol atamıyorum boş kaleye. Hadi sana üç şutlar kardeşim. Abi baksana top alamıyorlar ya. İşte Japonya. Japonya'nın gücü be. Şöyle kim var orada? Sano. Misugi'yi bitirdik yalnız. Misugi birazcık dinlensin bence. Misugi birazcık dinlendirelim. Hatta pozisyon değiştirebilirim. Tekrar defansa koyabilirim belki. Ee, şöyle Tsubasa'ya atalım ya. Şöyle birazcık Neo Tiger çekeceğim. Acaba Drive Shoot'ta ne yapıyorlar? Dur bakın bu kaleci Drive Shoot'ta ne yapacak onu merak ettim. Zor kurtardı. Demek ki hala geçme ihtimali var bu şutun. Yani dikkatli alsa falan gol olacak yani. Hikaru ile vuracağım bir de. Hikaru'ya ne yapacak? Top direkt kaleye gitti. Normal yumrukladı. İyiymiş. İyi pas attı. İlk golü yiyeceğiz. Kalede Wakashima dikkatli. Vallahi herif kaleye doğru gitti la. Hiç pas mas atmadı. Hiç şut çekmedi. Helal olsun. Çalım açık bari. Şut çekti. Vallahi gol yedik herhalde. Yo tuttu. Dın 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 Misugi'ye attık topu lan. Şöyle Kojiro falan alırsa güzel olur. Kazuo aldı. Şöyle şuraya gönderiyorum topu ben. Güzel, Kojiro aldı topu. Kalecinin üstüne mi? Yok, direkt Neo Tiger çekeceğim. Şu Neo Tiger şutunda uyuz olduğum şey sesin vuruştan önce gelmesi. Gerçekten çok sinir bozucu diyecektim. El yaptı. Neo Tiger'a el yaptı. Bunu beklemiyordum. Bunu harbi beklemiyordum. Vallahi el yaptı ya. Herif el yaptı onun topa. Ya çok yavaş vurdu Kojiro. Ya da bilmiyorum artık böyle olacak. Abi herif el yaptı Neo Tiger'a ya. Tuttu bir de. Hadi hocam artık şu maçı hızlı bitirelim. Jump özelliğini kullanıyoruz. Oha yedi lan. İlk ataklarını yaptılar. Şutunu çektiler daha doğrusu kaleye. O da gol oldu. Wakashimazu vallahi zıplamasına rağmen yedi. Şu maçı bitirelim artık yeter ya. Vallahi daha fazla gole gerek yok. Zaman kaybı da olmasın hem. Son dakika topu kaptırdık iyi mi? Zaten maçı kazandık biz de ya. Oo. Wakashimazu kalede uzaklaştırdı. Sano'da artık hocanın maçı bitirmesini bekliyoruz. Değil mi hocam? Aynen. Finallere çıktık. Evet. Sanırım Güney Kore var. Aynen. Güney Kore'ydi sanırım. Aynen. Güney Kore'ymiş. Japonya versus Güney Kore son maç. Yükselen oyuncularımız. Lan Tsubasa falan iki bölümdür yükselmiyor ha. Matsuyama, Misugi, ikizler, Jito Nitta. İyi, Misugi'nin yükselmesi iyi bir şey. Şöyle ben bir save'imi alayım. Ve bir isterseniz Güney Kore'nin bilgi ekranı okuyalım. Lian kardeşleri ne demiş? Lee kardeşlerin dediklerine göre neydi unuttum lan. <laughs> Lee kardeşler, ha burada diyor zaten. Lee kardeşlerin dediği gibi görünen o ki Forvet Cha ile orta saha Kim kombinasyonlarında team şut kullanıyorlar. Kıymetli bir bilgi edindik. Onlar için de maçı alıp Asya'yı temsil etme hakkını kazanın. Sizlere güveniyorum çocuklar. Biz bu güveni geri çeviremeyiz abi. Biz bu güveni geri çeviremeyiz. Güney Kore'yi diğer bölüm yeneceğim abi. Direkt. Zorlanmadan yeneceğiz Güney Kore'yi. O kadar diyorum. <laughs> O zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.